Herkese merhaba, hoş geldiniz videonuza. E, bugünkü açılımımız e, karşımdaki, ay aklımdaki kişi, ne karşısı ya? Aklımdaki kişinin bana olan güncel hisleri şu an neler? Şu an gerçekten benimle ne yapmak istiyor? Ne var ulan zihninde diye bir sormak istiyorum. Çünkü enerjiler çok karıştı artık birbirine gerçekten. <sighs> Bilemiyorum yani. Niye herkes bu kadar belirsiz enerjilerde? Hiçbir fikrim yok. Bu arada umarım iyisinizdir. Bakalım aklınızdaki kişinin sizinle ilgili planları neler? Bu belirsizlik durumlarından ne zaman çıkacaksınız? Çıkacak mısınız? Sizinle ilgili güncel hisleri neler? Belki kafasında bir şey kurdu, değiştirdi hislerini. Bunlara bakacağız. Girmesini istiyorum kadraja ama şöyle yapacağım. Diğer mavili örtüm çok güzeldi ama maalesef çok kayıyor. Yani bir süre onu kullanmayacağım. Ona kızgınlığım geçene kadar en azından. İki tane geldi, tamam. Aklımızdaki kişiyle ilgili en güncel şeylere niyet ediyorum. Bu arada kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Çünkü çok yavaş ilerliyoruz ve bu hiç motive edici bir şey değil. Ee, o yüzden ya ben açmaya tabii ki devam edeceğim. Ama sevinirim eğer abone olursanız diyorum. Başlayalım. Ne yapıyorsun be demek istiyorum o kişiye. Oo, yani bin, hani şöyle bir olay var ya, bir dokun bin ah işit. Gerçekten o yani. Bu arada ben sınavdan çıktım. Böyle beynim şey, Murtaza Bey gibi bir beynim var şu an. Turşu ile Murtaza Bey karışımı. Evet, şu mikrofonu bir düzelteyim. Öncelikle aklınızdaki kişi şunları söylüyor. Evet, diyor ki ben gerçekten bir şeyler başlatma kararı almıştım öncelikle. Bunu söyleyeyim diyor. Ben bir şeyler başlatma kararı aldım. Sonra böyle bir tenezzül etme enerjisine geçmeye çalıştım. Tenezzül edecektim. Tam bunu gerçekten aklıma koydum, yapacaktım ki hayal dünyamda yaşamaya devam ettim demeye başlıyor bu insan.
Hayal dünyamda kurduklarıma inanmaya başladım. Senin hayatında biri olduğuna inanmaya başladım. Araya mesafe girdikçe bakın her gün bekledim, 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 bekledim ve e, aslında ilk bir ay ya da belki ilk bir hafta, ilk üç ay aslında adım atılabilecek bir soğukluk vardı aramızda. Adım atılsa düzelecek bir soğukluk vardı. Ancak ben öyle o kadar bekledim ki şu an adım atılacak bir soğukluk yok. Şu an sana ne haber diye sorsam bile bu başka türlü anlaşılır. Çünkü aramıza o kadar derin bir mesafe girdi demiş. Onun dışında atmak istediği adımı daha önce e, bu, bu insanın hayatındaki ilk, ilk sevdiği kişi olmayabilirsiniz arkadaşlar. Bu insan birilerinden daha önce belki de hoşlanmış olabilir. Öncelikle bunu bir kabule geçelim. Bu insan e, başkalarına onları sevdiğini söylemiş. Bunu bir adım, adım atmış olarak geliyor. Ancak adım attığında geçmişinde e, bunun bundan çok fazla mutlu olmadığını, bakın reddedilmek değil bu. Ben öyle hissetmedim. Bu insan reddedilmiş demem buraya bakınca. Ama bu insan adım attığı kişiden zaman içerisinde keşke adım atmasaydım gibi bir e, enerjiye kapılmış. Hani ya bu muydu benim hoşlandığım kız ya da bu muydu <laughs> benim hoşlandığım erkek? Niye bir ilişki istedim ki diye sorar şekilde gelmiş. Bunu söyleyebilirim. Geçmiş yaşamında böyle bir pişmanlığı olabilir bu insanın. Hani, hani ben evet söyleme cesaretinde bulundum ama şu anda da bundan korkuyorum. Yine söyleme cesaretinde bulunursam ve e, karşılığı böyle olursa. Çünkü o yaşadığı eski ilişkiden çok fazla memnun olmuş gibi bir e, insan görmüyorum ben burada. Ya da böyle hayatının aşkını yaşamış da e, tepelere çıkmış mutluluktan gibi bir insan görmüyorum. Onun dışında diyor ki evet ben gerçekten gelmek istiyorum ama neyle geleceğimi bilmiyorum. Çünkü ben aslında senin beni gözünde büyüttüğün kadar, siz biraz onu arkadaşlar büyütmüş olabilirsiniz. Kolektifte eril enerji neden bilmiyorum. Çok çok güçlü, çok egolu gibi belki de biz görüyoruz ama belki de öyle değiller. Yani e, diyor ki ben senin gözünde büyüttüğün gibi hani belki de aşırı maddi durumu iyi olan ya da aşırı her gün kalktığında aynada çok yakışıklı birini gören biri değilim. Belki de atıyorum saçımı başımı taradığım için güzel görünüyorum. Güzel giyindiğim için güzel görünüyorum ama ben seni zaten tahmin ettiğin kişi gibi değilim. Yani dolayısıyla mükemmele çok uzağım ve sana neyle geleceğimi şaşırıyorum demiş. Bugün çok mu bağırıyorum ben? Bilmiyorum. Neyse, anyways.
Diyor ki, e, uzaktan baktım bayağı. Bayağı bir bakmış arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Yani ağaç olsa köklenirmiş orada. Hani o kadar, o kadar uzun süre bakmış. Sizin mesela bazı şeyler aklına gelmiş olabilir arkadaşlar. Mesela Instagram'da bir post görmüştür, bir gönderi görmüştür. Demiştir ki ya bunu atsam aslında güleriz falan. Ya da işte bu böyle bir espri görmüştür, böyle bir video görmüştür. Ya aslında bunu paylaşsam keşke de gülsek hani. Çünkü bunlardan konuşuyorduk ya da işte bu resimlerden konuşuyorduk, bu sayfanın bu hesabındaki şeylere gülüyorduk falan. Keşke göndersem de yine gülsek gibi hani öyle ta- şeyler eline çok geçmiş bu insanın. Çok işaret alıyor sizinle ilgili. Size göndermesi gereken, gerektiğini düşündüğü şeyleri çok görüyor. Onlar karşısına çok çıkmış ve gerçekten tenezzül etmiş çok e, göndermeye. Ama bu insanda ben şu e, enerjiyi alıyorum. Böyle yazıp yazıp silmek. Yani mesela size bir şey yazmak istiyor, bir şey atmak istiyor. Hazırlıyor kendini, sonra siliyor. Vazgeçiyor. Onun yerine, çünkü arkadaşlar hayal dünyasında sizinle kalmak onun için daha güvenli. Yani hayallerinde onu reddetmiyorsunuz. Hayallerinde ona istemediği sözcükleri söylemiyorsunuz. Hayallerinde onu şaşırtmıyorsunuz çok fazla. Bilindik ve güvenli bir yolda yürüyor sizi hayal edince. Size adım attığında karşılığında iyi şeyler alıyor. Size, e, sizi domine ediyor mesela. Sizi çekinik bırakıyor hayallerinde. Çünkü siz de normalde demek ki dominantsınız. Ee, onu olabildiğince dizginlemeye çalışıyor hayallerinde ve kendini daha e, eril olarak lanse ediyor olabilir. Kendini daha baskın olarak lanse ediyor olabilir. Size arkadaşlar e, dertlerini anlatası var. Yani çünkü gerçekten belki de konuşmuşsunuz. Ben buradan açıkçası konuştuğunuzu biraz düşünüyorum. Ee, belki de onun dertlerinden, onun yakınmalarından, e, onun başına gelenlerden biraz konuşmuşsunuz geçmişte ve bu o insana o kadar iyi gelmiş ki. Aranızda demek ki arkadaşlar çok büyük bir kültür farkı olabilir. Ee, çünkü bu insanın yakın çevre ya da arkadaşlarınız çok çok farklı olabilir ve arkadaşlık stilleriniz çok farklı olabilir. Bu insan normalde arkadaşlarıyla yemek içmek adına buluşan biri gibi görüyorum. Ya da bir yerlere gidek mi kanka, gidek kanka. Bu kadar. Hani arkadaşlıktan anladığı bu bu insanın. O yüzden sizin onun dertlerini dinlemeniz o insana çok başka gelmiş. Hani nasıl ya demiş olabilir. Yani arkadaşlıkta bu da mı var? <laughs> Hani birbirlerinin derdini de mi dinliyorsunuz falan. Evet dinliyoruz tabii ki de yani. Ne yapacağız? Hayat hep günlük gülistanlık mı? Güllük mü onun sözü bilmiyorum. O sözü karıştırıyorum neyse.
Diyor ki sen bunları söyleyerek e, belki de beni çok depresif bir moddan çıkardın. Ben kendimi daha tam hissediyorum. Bu insanın geçmişinde arkadaşlar e, ben şey görüyorum açıkçası. Tabii Allah uzak etsin. Ya da neye inanıyorsanız o uzak etsin. Evren işte her şey bilmiyorum. E, ama böyle ne bileyim bir böyle ölümle ilgili düşünceler. Bir işte böyle aşırı depresif modlar. Gerçekten hayattan vazgeçmek. E, hayattan vazgeçmenin eşiğine gelmek. Hani siz anlayın, ben o kelimeyi kullanmak istemiyorum. E, o tür şeylere biraz yaşamış gibi. Ya da teşebbüs etmiş gibi bir insan bu. Ya da çok gerçekten zorda kalmış ve hiçliğin dibini yaşamış bir insan. Ve dolayısıyla aklına ölüm gelebilir bu tür insanların tabii ki. Ama önemli olan teşebbüs etmemek. Ölüm hepimizin aklına geliyor. Şu an keşke ölsem be falan moduna da girebiliyoruz ama bu insanın bunu gerçekten çok düşündüğünü, e, özellikle geçmişinde. Geçmiş dediğim böyle çok uzun zamandır ama çok yakın bir zamana kadar diyebilirim. Yani kısa bir periyot değil. Sadece bir senelik bunu düşünmemiş. Bayağı uzun bir zamandır bir hiçlik içinde, bir hiçliğin ortasında ve bunu sizin sayenizde fark etmiş olabilir bu insan. Ya hayat aslında böyle değilmiş falan. Sorunlar çözülebiliyormuş be gibi ya da konuştukça azalabiliyormuş en azından. Bakın bunu görmüş. Kendinizi tabii ki de mucize ilan etmemize gerek yok burada. Aa ben konuştum da işte şey oldu falan ama en azından e, onun hayatına dokunmuşsunuz. Bu çok e, su götürmez bir gerçek. Çok hızlı konuşunca yoruldum arkadaşlar <laughs> gerçekten. O yüzden biraz nefes almaya çalışıyorum. Bir de bu, e, bu tür insanlarda şey oluyor. Gerçekten konuşmak, çok enerjisini göstermek istemeyen, ketum, e, bu tür enerjilerde insanın gerçekten boğazı tıkanıyor. Ben bunu çok tecrübe ediyorum. Yani bazılarınız şey diyebilir ya saçmalama falan. Öyle bir şey var arkadaşlar. Gerçekten enerjisini kesen veya konuşmak istemeyen insanların tarotuna baktığımızda e, nefes kıtlıkları <laughs> yaşıyoruz. Gerçekten öyle. Bence öyle yani. Bilmiyorum. Bilemiyorum ne düşünürsünüz. Bu insan size kendini açıkladıktan sonra sizin gerçekten onu e, şifalandırdığınızı düşünüyor. Sizin gerçekten çok tolere edici olduğunuzu düşünüyor ve içinde de çelişiyor dolayısıyla bu kadar tolere edebil, edile, edebilir olduğunuzu düşünüyor her şeyi. Belki size birkaç önceki yani yaşamında yaptığı e, hatalardan bahsetmiş olabilir ve siz onları tolere etmiş olabilirsiniz. Hani demiş olabilirsiniz ki evet hayatını düzeltebilirsin. Bundan sonra en azından hata yapmayabilirsin. Ya da bu tür bağımlılıkları çalıştırmayabilirsin hayatında.
Ama bu insan bir de şu açıda çelişiyor. Hem sizin bu kadar e, okey tolere edebilir olduğunuzu düşünüyor ama aynı zamanda da ya sizden kötü bir dönüt alırsa? Bu insanın e, belli ahlak kalıpları var. Asla aşamayacağı, istese de bırakamayacağı e, ama bunların çok böyle yüzsüzce ve arsızca kötü şeyler olduğunu söyleyemem. Sadece bunlar çok domine edici ahlak kalıpları, çok ataerkil ahlak kalıpları. Yani şey gibi, çok kaba tabirle söyleyeceğim, çok çok kaba. E, hani kadın elinin hamuruyla e, olayları. Yani bundan ama bunu e, ahlakıyla harmanlamış ve çok e, göze batmayacak derecede. Yani burada gördüğüm sadece şu. Sizden daha dominant olmak ister ilişkide. Bunu çok net söyleyebilirim. Sizden kesinlikle daha dominant, daha baskın olmak ister. E, onun sözü dinlensin ister ama tabii ki de o söz, atıyorum. Siz mesela şöyle dersiniz, Kadıköy'e gidelim yerine Kadıköy'e gidelim mi sence? O da der ki aynen Kadıköy'e gidelim. <laughs> Bunun gibi. Hani o şekilde yedirebilirsiniz. Çünkü çok e, yumuşak gelmiş orası. Yumuşak gelmiş orası nedir ya? Yumuşak bir ruh hali var ama e, o ister yani baskın olmayı. Onu da söyleyebilirim. Bu insanın gerçekten her gördüğü şeyde, her kafasını kaldırdığında e, aklına geliyorsunuz. Ben bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ve bu insan gerçekten e, sizinle ilgili işaretler alıyor evrenden. E, size gerçekten yazabilir yakın zamanda bu insan. E, sizin gerçekten onun hayatını aydınlattığınızı düşünüyor ve sizin gerçekten çok farklı olduğunuzu düşünüyor. Bu insana hem arkadaşlık konusunda hem de cazibenizle çok farklı derecede etkilediğinizi söyleyebilirim. Hem arkadaşlık olayınıza çok şaşırmış. E, gerçekten bu kadar yardımcı neden olduğunuzu çok merak etmiş. Hatta belki onun egosunu pohpohlamış bu olay. Çünkü hoşlandığınızı düşünmüş olabilir. Oysa siz bunu gerçekten sadece iyiliğinizden yapmışsınızdır. Mesela sadece gerçekten dert dinlemişsinizdir. Bir arkadaş olarak. Ama bu insan her iki anlamda da e, sizin gerçekten ışığınızın çok parlak olduğunu ve sizin arkadaşlarınızın çok şanslı olduğunu düşünüyor. Bu insan da sizden bir adım bekliyor arkadaşlar. Bu şu demek değil bu arada. Ee, gideyim, gidin atsın o zaman adım falan. Hayır. Böyle bir şey <laughs> yok. Yani e, bence şu an ben yorum belirtmeyeceğim ama bu bu demek değildir. Onu söyleyeyim. Ona göre yorum yapayım. Hani bu insan da sizden aynı zamanda adım bekliyor.
E, ama doğru olan onun atması. Onun gelmesi. Onun bir şeye baş, başlaması. Çünkü siz zaten e, ondan üst bir ruhsunuz anladığım kadarıyla. Siz zaten biri size gelirse onu en doğru şekilde değerlendirecek olan e, ruh bütünlüğüne sahipsiniz. O kişinin gelişmesi gerekiyor. O kişinin sabırla e, büyümesi gerekiyor ve daha sonrasında bir bekleme e, müddetinden sonra bir adım atması gerekiyor. Çünkü gelişmekte olan ruh onunki. Siz bu insanı çok şaşırtmışsınız. Dediğim gibi çok farklı gelmişsiniz ona. Sizin gerçekten bir çevreye girdiğinizde e, dikkat çektiğinizi söylüyor olabilir birilerine. Bir de çok kısa şu an bize ne söylemek isterdi? Ona bakalım. Bir de melek kartı çekeceğim. Şu da gelmek istedi. Ay iki taneymiş, tamam. Bize ne söylemek isterdi? Bir de şu melek kartımızdan çekelim. Evet. Evet, seninle gerçekten uzun vadede bir e, ilişkim olmasını isterdim. Size bir de deste sonu enerjisini göstereceğim. Bir dakika. Bakın destenin sonunda İmparatoriçe var. Yani e, bu insan gerçekten sizi gördüğünde hayatının aşkını bulmuş gibi bir afallamış olabilir. E, size sizi gerçekten çok dürüst buluyor olabilir ama size gerçekten erişmesi için e, önünde bir yol var, bunu söylermiş. Ben kendi içimde, kendi e, geliş gidişimin dengesini sağlamaya çalışıyorum. Dedim ya size burada hani bir gelişi var, bir gidişi var, yazıyor, siliyor falan filan. Bunun dengesini sağlamaya çalıştığını söyleyebilirim. Size bu kadar buraya geleceğim. Onu inşallah unutmam söylemeyi. Ee, ama sizinle gerçekten mutlu bir yuva arzusu var. Bunu söylermiş. Biraz flörtöz bir insan bu. Sensiz çok uykusuz gece geçirdim. Seni düşündüğüm için uyuyamadığım çok fazla gece oldu. Bunu söylermiş. Kendime yenik düştüğüm çok fazla zaman oldu. Seninle kurduğum çok güzel hayallerden sonra çok yükseldim. Sonra gerçekliğe dönünce birdenbire çok feci afalladım ve düştüm. Bunu dermiş. Sana karşı duygularım var ve bir süredir gerçekten senden başkasını gözüm görmüyor. Bunu söylermiş.
Bir olgunluğa erişmem gerekiyor. Buna e, eriştiğim zaman tüm pişmanlıklarımı arkada bırakıp e, geleceğim. Ve bu kadar beklettiğim için seni, beni affet. Seni e, bekletiyorum, farkındayım. Bakın, beklettiğinin farkında bu insan arkadaşlar. Yani bunu çok net söyleyebilirim. Çok güzel geldi. Bugünlük de açılımımız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki açılımda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.